Kızlar, hepinize merhabalar. Bugün çok tatlı, çok güzel sürprizlerim var sizin için. Storylerin en sonunda uzun zamandır beklediğiniz ürünler geldi. Bir de şu nerede orijinali diye ölüp bittiğiniz Belendi takımımızı ilk anlatmak istiyorum. Stoklarımız bitmişti. Tekrar güncellendi. İki rengiyle güncellendi. Bilginiz olsun, gri ve siyah. Hemen şöyle gösterelim. Bakın bu şekilde fitilli saten kumaşlı. Bu ikili takımlar bu ara çok moda. İsterseniz bakın tek olarak tek tek de kullanabilirsiniz veya ikisini beraber. Pantolonun boyu inanılmaz uzun. 1.80 ne olan, ay konuşamadım. <laughs> 1.80 olan bayanlarıma da çok rahatlıkla olacaktır. Kalıpları inanılmaz rahat, beli zaten lastiklidir. Large beden 42-44 arası giyen bayanlarıma çok rahatlıkla olacaktır. Bu kuşak detayı bir de ekstra var. Bunu da takmayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ürünümüzün fiyatı 689 TL ikili takım olarak satılmaktadır. Linkinizi hemen aşağı bırakıyorum. Tıklayarak satın alabilirsiniz.